Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Bugün gençler ezber bozamayacağız. Ne yapacağız arkadaş? Motorizmayı bu sefer zorlamayacağız. Motorizmaya bir bakım yapacağız. İkinci dereceden denklemle ilgili güzel bir tane soru çözeceğiz. Aslında temel özdeşlikleri, temel taktikleri gençler bir kez daha hatırlamış olacağız. Şimdi dışarı çıkacağım. O yüzden berem bak kafamda takılı, hava soğuktur. Ağam montum da arkada, çaktırmayın. Dedim ki gençler işim biraz uzun sürecek. Bugün de YouTube'u videosuz ne yapmayayım bırakmayayım. Bir tane ayaküstü soru yazdım gençler. Maksadımız temel özellikleri biraz daha hatırlamak, motorizmayı temizlemek. Bu sefer motorizmayı zorlamak yok. Şimdi o zaman başlayalım sorumuza. Şimdi ikinci dereceden bir denklemimiz var. Denklemin kökleri ardışık tam sayılarmış. Şimdi denklemin kökleriyle ilgili bir şey verildiği zaman ikinci dereceden denklemlerden ezbere biz nasıl gidiyorduk arkadaş? Bu köklerin biri x bir olsun, birisi x iki olsun. Dedim ki arkadaş ben denklemin kökleri bana verildiği zaman isim olarak verilmese de kendim isim olarak not alıyorum. İşime yarasın yaramasın kökler toplamını, kökler çarpımını not alacağım. Neydi kökler toplamı? Eksi b bölü a. Hemen gelip yazıyorum. Eksi formülün eksisi. B dediğimiz x'in katsayısıydı. Eksi a bölü. A dediğimiz neydi? X karenin katsayısı bir. O zaman buradan kökler toplamımı ne buldum? A. Şöyle alt tarafa daha temiz yazalım. x bir artı x iki ne geldi bize? A. Aynı şekilde neyi de not alıyorduk? Kökler çarpımını. x bir çarpı x iki. Bu neydi gençler? C bölü A'ydı. Bunun C'si ne gençler? B. C dediğimiz neydi? İkinci dereceden denklemdeki sabit terim. A neydi zaten? X'in katsayısı, pardon, x karenin katsayısı B. O zaman geldim buradan x bir çarpı x ikiyi de ne diye not aldım buraya? B diye not aldım. Şöyle geldim etraflarını çevirdim. Şimdi gelelim gençler bize verilen şu ifadeye. Burada gençler dört parçalı bir ifadem var sol tarafta. Bunlar çift sayıda verildiği zaman genelde biz ne yapıyorduk? Gruplandırarak ortak parantezi alıyorduk. Seçtiklerimizin arasında ne olacak? Ortak bir çarpan daha yakalayacağız. Yan yana yaptım ki gençler çok karışmasın. Şunların ne yapılabilirdi? Şöyle yerleri karıştırılabilirdi. Ama biz şimdi karıştırmayalım arkadaş. Diyelim ki ilk ikisini bir A parantezine alayım. A parantezini alırsam burası bana ne gelecek? A kare eksi üç B. Şimdi gruplandırarak ortak parantez yapabilmem için benim bu diğer ikisini de bir paranteze aldığımda yine ya A ya da A kare eksi üç B yakalamam lazım. Hemen gözüme kesiyorum. Dedim ki gel bunları eksi üç parantezine al. Alırsak buradan ne yakalarız? A kare eksi üç B. Kaça eşit? iki yüz kırk sekize. Bak ortak parantezimizi bir daha yakaladık. Gruplandıralım. Bu sefer a kare eksi üç b parantezini alıyorum. Aldım a kare eksi üç b parantezine. Burası oldu bana a eksi üç. Sonucumda ne eşit oldu gençler? iki yüz kırk sekize. Şimdi burada devreye köklerin tam sayı olmasını artık sıkıştırabiliriz. Diyelim ki gençler n Tam sayı olsun. O zaman köklerimden birisine ben n diyeyim gençler. Diğeri benim için ne olsun? Ardışık tam sayıysa ister bir fazlasını seçin, ister bir eksiğini seçin. Ben bir fazlasını seçtim. O zaman gelip bunları ben nerede yerine yazarsam, şu A'da yerine yazarsam. N ile n artı biri toplarsam demek ki benim bu A sayım iki n artı bire eşit. Ben gelir gençler n ile n artı biri seçersem, çarparsam pardon, demek ki benim B sayım neye eşit? N kare artı n'e. Şimdi ben artık gelip ne yapabilirim? Burada yerine bunları yazabilirim. Daha güzel dursun diye şöyle yapayım gençler. A eksi üçü sola yazayım. Şu A kare eksi üç B'yi de sağ tarafa yazayım. Neye eşit? iki yüz kırk sekize. Geldim yazdım. A yerine iki n artı bir. Burası oldu bana iki n artı bir eksi üç. Çarpı hemen A'nın karesini alıyorum. Tam kare yapacağım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Sonra ne yapıyorum? B'yi eksi üç ile çarpıyorum. Eksi üç n kare eksi üç n olacak. Bu sonucumuz da neye eşitmiş arkadaş? iki yüz kırk sekize. Şimdi burayı birazcık düzenleyelim. Burası ne olur bize gençler? iki n eksi iki. Burayı düzenleyelim. dört n kareden üç n karesi gitse bir tane n kare gelir. dört n'den üç n'i gitse bir tane n gelir. Artı bir tane de sayım var. Bak şu an burası bize çok tanış gelmeli. Hemen çok tanış hale dönüştürelim. Burayı ne yapalım? İki parantezine alalım. Aldık iki parantezine. N eksi bir çarpı burası n kare artı n artı bir oldu. Kaça eşit arkadaş? iki yüz kırk sekize. Geldim sadeleştirdim. Burası oldu bana yüz yirmi dört. Şimdi burası gençler Ö S Y M'nin en sevdiği küpler farkı, küpler toplamının açılımı geldi. Neydi? Ben şurada formülü hatırlatayım size. A küp eksi B küpü nasıl yazıyorduk biz? A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kareydi. Ö S Y M'nin en çok sevdiği küpler farkı bu. En sık kullanılanı da hangisiydi? X küp eksi bir. Nasıl yazıyorduk bunu? X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir. Bir diğer sevdiği neydi? A küp artı B küp. Neydi bunun açılımı? A artı B çarpı A kare eksi A B artı B kare. Bunda da en popüler kullanılan hangisiydi? X küp artı bir eşittir x artı bir çarpı x kare eksi x artı birdi. Şimdi biz buradan hangisini yakaladık gençler? Şunu yakaladık değil mi? X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir. Bu x küp eksi birin açılımı. E burada aynısı var. Tek farkı ne? Harf. O zaman burada n'i ne yaptım? Küpledim. Eksi bir. Neye eşit? yüz yirmi dörde. Attım eksi biri diğer tarafa. N küp ne geldi buradan? yüz yirmi beş. O zaman n sayısı ne olmak zorunda? beş. Ha burada n'in gençler şöyle burayı değil de şurayı ne yapabilirdiniz? Aynı şekilde eşitleyip Sanal kök yakalayabilirdiniz ama n'in biz ne olması gerektiğini biliyoruz. Tam sayı. O yüzden sanal köklere bulaşmadan n'i ne seçtik? beş. Artık hepsi rahat bulunabilir. A neye eşitti arkadaş? iki n artı bire. N yerine beş yazarsanız A ne gelir? on bir. B ne eşitti? N kare artı n. yirmi beş artı beşten B'de ne gelecek bize? otuz. Neyi sormuştuk? A bölü B'yi. O zaman yanıtımız ne gelecek gençler? on bir bölü otuz gelecek. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikte kalın. Çok ders çalışın. Hoşça kalın.